Kanalımıza hoş geldiniz. Efendim, bizim sakız kabaklarımız, bahçelerimizi süsleyen dolma kabaklarımız, kızartma kabaklarımız, ürünlerini nasıl çoğaltırız, nasıl üç dört katına çıkartırız, bunu nasıl bir budamayla, yani azot, e, potasyum vermeden doğal olarak nasıl yapabiliriz, onu anlatacağım. Şimdi bu bizim kabağımız. Kabağımız açmış. Kendi direkt sürgünüyle gidiyor. Bir, bu çift kabakmış. Şimdi burada bir, iki, üç boğum var. İlk verilen kabak zaten yaprağa gücü yetmemiş şeye, kollara, kendisi gitmiş. Aslında doğal olan da bunun kendisinin gitmesi. Yani kendisinin gitmesi olmasa bile bunun olmaması doğal olan. Ve bakıyoruz efendim, aşağıda bir kabak daha var. Alt boğumdan çıkmış bir çiçek çıkıyor. Bunları da alıyoruz. Efendim, ve bunları da alıyoruz. Evet. Çiçeğimizi de aldık. Sürgün bir tane var. İkinci sürgün olsa onu da alacaktık. Başka ah, küçük bir kabağımız daha var. Evet efendim. Onu da aldık. Aşağıdan çiçek çıkmaya çalışıyor. O çiçekleri de aldık. Şimdi efendim, bu gelişme safhasında genç bir bitki. İlk çıkan meyveler bitkinin bütün sezon boyunca verimini engeller. Yani güçlü bir bitki olmasını engeller. İlk belirli bir devre bitki kendini besleyip meyve olmadığı zaman daha güçlü ve e, ummadığınız kadar meyve verecek bir şeye gelir, duruma gelir. Şimdi bakın, bir kabağımız daha var. Evet. Bir sürü şey var. Farkındaysanız bir sürü e, alttan meyve çıkıyor. Evet, bunları engellememiz gerekiyor. Bu meyvelerin kat kat fazlasını alırsınız, merak etmeyin. Evet. Kat kat fazlasını alırsınız ve bu meyveleri aldık, hemen hemen hepsini aldık. Bu kabak artık yoluna devam edebilir. Çok güzel de mahsul verecektir. Çok güzel de mahsul verecektir. Bütün kabaklara bunu uygulayacağız. Daha önce uygulanmıştır. Çok güzel neticeler alınmıştır. Efendim, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.